Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlere inanın daha böyle mutlu, güzel bir açılış yapmak isterdim. Fakat hiç mutlu değilim. Bu denemeyi kontrol ettim. Bu denemeyi Perşembe günü çözdük. Fakat ben o gün eve geldiğim için bugün cumartesi ve bugün kontrol edebildim. Erteledim birazcık da aslında içimde. Çünkü çok yani güzel geçmedi. Öyle de olmuş zaten netlerine bakılırsa. Türkçe'de hayatımdaki en düşük neti yaptım sağ olsun. Türkçe gerçekten zordu ama bu kadarını hiç yapmamıştım. Hani bayağı bir çarpıldım diyeyim kısaca. Sosyale dersek 20'sini de işaretledim. İlk kez böyle bir şey yaptım ve 2 yanlışım çıktı sadece. Coğrafyadan çıkmış ikisi de. Zaten coğrafyayla aram nasıl biliyorsunuz. Yani hiç iyi değilimdir ve böyle olması beni inanın çok mutlu etti. Şükür diyorum yani. Sonra matematiğe gelirsek Türkçe'de o kadar oyalandım ki matematikte fazla soru çözemedim. Sadece 25 soru işaretleyebildim. 2 tanesi de yanlış çıkmış zaten. İnanın buna bir şey söylemeyeceğim. Çünkü hani zamanım olsa bence birazcık daha ilerleyebilirdim. Feni dersek bunun gerçekten fen soruları zor. Bayağı zor. Zaten genel deneme zor yani. Zaten ulti diye geçiyor. Yani bu besin bir normalleri var, bir de ultisi var. Ulti zor bir seri açıkçası. Fen gerçekten öyle böyle yorum istiyor. Yorumla bilgiyi karıştırmış yani. 16 tanesini işaretledim ama inanın hani tamamen uydurarak işaretledim çoğunu. Zaten öyle olduğu da belli. Doğrumdan fazla yanlışım çıkmış. <laughs> Neyse genel işte Türkçem inanın hani ben bunun 10 fazlasını hatta daha fazlasını da yapardım. Öyle olsaydı 73,5 netim olurdu. Şu an 63,5 netim var. Türkçe çok moralimi bozdu ama şöyle yazın bunun bir başka serisini yapmıştık. Onunla karşılaştırmak istedim. O zaman da toplam şunu hemen bakın. 65 net yapmışım. Tam 65. Türkçe 28.75 olmuş. Türkçesi her zamanki gibi zor. Sosyali 10.75, matematiği 21,5, feni de 4 yapmışım. Zaten fenim yine küsuratla biraz fazla. <laughs> Yani inanın güzel soruları var. Hani gerçekten kaliteli bir yayın ama şu an benim için zor bir yayın. Çünkü bu kadar ilerlemedim kesinlikle. O hele fen kısmında hiç kesinlikle böyle ilerleyemedim daha. Ve şöyle Ne diyecektim? Devam <laughs> ediyorum. Ve şöyle bunun serileri var. AYT fiziğini hocamız hani YKS nasıl soruyorsa aynı öyle soruları var diye aldırttı zaten. Ben hepsini alacağım. Gerçekten alacağım. Böyle güzel yorum isteyen sorularla hani kesinlikle uğraşmam gerektiğini düşünüyorum. Aldıkça sizlere gösteririm ama bunu yani daha şimdi çözemem. İkinci dönem falan çözerim herhalde. Yani ilerlemem gerekiyor birazcık daha. Ama kesinlikle alacağım. Bu arada artık her hafta deneme yapacağız okulda. Haftada bir kez yani. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İnşallah güzel olur. İnşallah hepimiz bütün netlerimizi istediğimiz durumlara getiririz. Çok daha güzel yerlerde oluruz. Kendimizi mutlu hissederiz. Motivasyonumuzu düşürmeyiz. İnanın hani gerçekten bu Türkçe konusunda da kendimi daha iyi motive edeceğim. Konsantre etmeye çalışacağım. Bu saçma halden kurtulacağım. Yani sizlere biraz söz vermiş gibi oldum ama yapacağım. Gerçekten uğraşacağım bunun için. Artık kendime baskı yapmayacağım. İnşallah dediğim gibi güzel netleri gördüğümüz günlere geliriz. Sizi seviyorum.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea. Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise.